Burası tenha. Gel bakalım. Dikkat et, araba çalışıyor.
Tamam.
Heh, seni gidi yaramaz.
Heh.
Dikiz aynasını kontrol et.
Evet.
Yan aynalara bak. Bak bakalım, vites ne alemde?
Boşta.
Güzel.
Tamam. Her şey hazır baba. Hadi gidelim. Hı.
Seni ilk kucağıma alışımı hatırlıyorum da. Şimdi araba kullanmayı öğretiyorum. <laughs> Seneler ne çabuk geçiyor.
Hı.
O senelerin çoğu da dışarıda geçti. Bir ay eve uğramadığım olurdu. Bir ay. Belki de bu yüzden ilgilenemedim seninle.
Aa, babacığım çok güzel hediyeler getirdin. Hatırlamıyor musun?
Ah be kızım. Bir sürü şeyi ıskaladım ben. Mesela ilk yürüyüşünde Bulgaristan'a fındık taşıyordum ben. Mesela ilk baba deyişini benden önce Tekin Hıyarı duydu. Daha neler neler. Şimdi düşünüyorum da. Belki de bu yüzden yakın hissetmiyorsun bana kendini.
Ay baba olur mu? Ben seni çok seviyorum.
<laughs> Onu biliyorum kızım.
Hı?
Onu biliyorum da. Sen bana hiçbir şey anlatmıyorsun. Bir derdin olsa söylemiyorsun. Sende tırcılık var ya. Ara sıra esip gürlüyorum. Ama sen benim her şeyimsin. Ne olursa olsun bana her şeyini anlatabilirsin. Ne olursa olsun. Ha? Korkma.
Ciddi misin?
Ciddiyim. Tabii ciddiyim. Ben despot bir baba değilim. Bana ne olursa olsun her şeyi anlatabilirsin kızım.
Her şeyimi anlatabilirim.
Her şeyi. Hadi bakalım.
Tamam.
Şimdi önce el frenini indir.
İndirdim.
Evet, birinci vitese tak.
Taktım.
Gaz verirken ayağını yavaş yavaş debriyajdan çek.
Heh, çekiyorum.
Hadi bakalım. Gidiyoruz. Heh, oldu. İşte benim kızım be. Yerlerinde var. <laughs> Babanın be. Söyle bakalım. Bir flörtün var mı?
Ay.
Ne oldu kızım? Ne güzel gidiyorduk.
Baba şimdi yani öyle bir soru sordun ki ben böyle bir anda kal geldi işte.
Kızım, yani koskoca kızsın. Tabii bir arkadaşın, bir flörtün olacak. Yani bir baba olarak da bunu benim kabullenmem gerek. Yani sen de bize tanıştır ki kimdir, nedir, ne değildir anlayalım. Değil mi yani?
Kim olursa olsun tanıştırabilir miyim yani?
Yani bir flörtüm var.
E işte öyle flörtüm var derken.
Bana bakma. Yola bak, adam çarpacak be!
Ay ay ay. Tamam baba bağırma ama sen de heyecan yapıyorum.
Affedersin kızım, özür dilerim. Soruma cevap vermedin.
Yok benim bir sevgilim baba, yok.
Ama biraz önce kim olursa olsun dedin.
Yani kim olursa kızardım mesela diyelim.
Bütün arkadaşlarını tanımıyorum ki kızım. Sen de bize göster, tanıştır. Nedir ne değildir anlayalım değil mi yani?
Ya hani senin daha önceden tanıyıp sevdiğin biri ise?
Orhan'ı diyorsun sen.
Ay baba kimse demiyorum mesela diyorum ya.
Yahu biri var da söyle kim bu?
Yok baba kimse.
Evet adını bilmiyoruz işte. Kim bu?
Babacığım kimse yok diyorum sana ya.
Yahu kızmayacağız dedik işte kim bu? Kim bu herif be? Allah Allah! Sana bin defa yola bak dedim. Yola bak!
Ben de bin defa bağırma dedim baba. İşte bak heyecan yaptım.
Sen bu heyecanla araba falan kullanamazsın.
Öyle mi? O zaman gider başkasından öğrenirim araba kullanmayı.
Git kimden öğrenirsen.